Evet değerli dostlar. Bugün İsviçreden Almanya'ya geçiyoruz. Birkaç dakika sonra gümrükten geçeceğiz. Adı gümrük yani, o öylesine geçiyormuşuz. Bakalım nasıl geçeceğiz. Bir iki dakikaya Almanya'da olacağız. Bugün Almanya Konstanz şehrinde bir gezinti yapacağız. Sonra tekrar İsviçre'ye geri döneceğiz.
Ben de yoluma giderim.
Döner kavşaktan çıkın.
Kendimi
50 metre sonra döner kavşaktan üçüncü çıkışa gidin.
Gider acımı çekerim.
600 metre sonra sağa dönün.
Sınır burası herhalde, değil mi?
Sınır burası.
Bir tanesini durdurdum yok. Evet, polis bizi sırtlardı, gönderdi. Ve Almanya'dayız, değil mi Onur?
Aynen. Geçtik.
Beni üzme isterim, beni çok üzmesin.
İsviçre çalışanlarının ne kadar kurallara bağlı olduğunu <laughs> Annenle tuvalete gittik ya, orada gördüm ya.
Sağa dönün.
Kadın geldi hışımla, birisi iyilik yapmaya çalıştı bizi, kart çalışmadı.
Sağa dönün.
Nein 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 dedi. Elinde şeyle. Nasıl ya? Vay arkadaş. Tamam ya, oluver falan yok, öyle bir şey yok.
Metre sonra 200 metre sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Ve Konstanz sokaklarındayız. Bakalım bugün bizi neler bekliyor.
500 metre sonra
Bayağı eski bir bina herhalde ama onu restore ederek ayakta bu şekilde tutmayı başarmışlar, değil mi? Eczane var lan altında. <laughs>